Evet, sonunda Colette'yi aldık. Harika. Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Star kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte Colette'i alıyoruz. Ve tam tamına bayağı bir karakter geldi zaten bana. Bir iki tane daha karakter geldi. Bu karakterleri de göstereyim. Ee, savaşçılardan. Bir şu en sondaki şu geldi. Neredeydi bunun ya? Bir, bir tane kadın vardı. Bir tane kadın geldi bana. Göstereceğim. Bir dakika bulabilirsem eğer. Neredesin, neredesin, neredesin? <laughs> Heh, şu Piper, Piper geldi arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte Brawl Pass'in iki yüz on sekiz tane elmasım var yani. Bunların hepsini şeye alacağım. Ee, otuz Colette'yi almak için arkadaşlar savaşıyorum resmen. Emek veriyorum ya. Emek, emek. Hepsi emek. Şimdi bunu da alıyoruz arkadaşlar. Bakalım kaç tane altınımız? doksan sekiz tane altınımız kaldı. Ve şunları da bir açalım ya birlikte. Büyük kutuları açalım bakalım, belki bir şeyler çıkar içinden. Ne bileyim, güzel bir karakter ya da yükseltebiliriz belki Colette'i. Rico geldi. Nita geliyor. Piper'a geldi. Ee, bu kadar. iki yüz altınımız var. Şu elli altını direkt Colette'e basacağım arkadaşlar. Colette. Colette nerede Colette? Colette, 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 Colette. Diamond. Ha, Colette'i daha almadık henüz. Bir dakika. Colette'i alalım, ondan sonra basalım. Colette'i almadık arkadaşlar. Şu Colette'i bir alayım. Ve sonunda <laughs> artık Colette de geldi yani. Evet, süper. Colette'e basacağız şimdi. Bu artı elli alıp Colette'e basıyoruz arkadaşlar direkt. En altta olması lazım. Evet. Direkt bütün Colette'e fullleyeceğiz yani. Şu an fullleyelim. Fulllemeye çalışalım. Şimdi bu büyük kutuyu daha açalım arkadaşlar. İçinden belki doksan altı G N'ye geldi. Carl'a geliyor. Surge'e geldi. Surge yükseltebiliyoruz. Surge'ı da yükseltmeyeceğim. Çok yani ne bileyim. Şu iki yüz tane altın alayım ben de. Savaş kutusunu açalım. Savaş kutusundan on altı Mortis'e geldi. El Primo'ya geldi. Bla bla bla. İşte büyük kutu, tekrardan büyük kutuyu açalım. Büyük kutuda kırk yedi altın Penny'ye geliyor. Penny'yi yükseltebiliyoruz. Gene'e geldi. Nita'ya geldi. Nita'yı geç. Sevmiyorum. Şimdi mega kutu geliyor. Bir tane mega kutudan belki karakter çıkar. Belli belli olmaz ya. Belki çıkar yani şansımıza. yüz yetmiş altı diyoruz. Bunu geçiyoruz. Surge yükselttik. Piper'ı yükselttik. Durley geldi. Colt artı yirmi altı geldi. Poco'ya geldi ve aksesuar geldi. Büyüme ışığı. Hmm. Büyüyebiliyoruz. İlginç. Süper. Şimdi arkadaşlar doksan sekiz tane elmasımız kaldı ya. Bu doksan sekiz elmasımızla birlikte şu dükkandan şimdi şurada görüyorsunuz doksan beş yüz yirmi güç puanı veriyor. Bunun hepsini alıp Colette'ye basmayalım mı?
Duyamadım. Bence de diyorsunuz ki abi basalım. Hemen alalım. Şimdi nerede Colette'imiz? Colette'in hepsine basıyorum arkadaşlar. beş yüz yirmi. İnanılmaz <laughs> derecede yükselttik ama paramız, altınımız yetmeyebilir. yüzde doksan yetmeyecektir altınımız. Bir deneyelim yine. Savaşçılar Colette nerede? Colette'i bir bulayım ben. Colette, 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 Colette. İşte. Arkadaşlar Colette'i bir yükseltelim. Paramız yetmeyecek ama sonuna kadar kullanacağım. Seviye yediye kadar yükselttim. Harika. Seviye yediye kadar çıkarttım arkadaşlar. Süper. Bence bununla bir ee, şey yapalım. Bir deneyelim bir. Nasıl vuruyordu? Bir unuttum. Bir bakayım nasıl yapıyor. Daha doğrusu bilgisayarda çok oynamayı bilmiyorum. Telefonda daha iyiyim. Telefonda bir el şey yaparız. Ha, bu şekilde atış yapıyor. Güzel. Ha, bunun şeyi çok iyi yalnız ha. Ne o? Ee, gücü çok iyi. Bayağı iyi gücü var. Ha, kafasına göre isabet ettiğin zaman kafasına göre atıyor. Çok iyi. Gücü iyi ya. Ben bunun şeyin gücünü çok beğendim. Ben bunu geliştiririm biraz daha. Bayağı iyiyiz şu an. Kupamız yok ama bir sonraki şeyde kupayı da geliştiririm ben bunu. Merak etmeyin siz. Hallederiz bunu da. Vur bakalım şuna. Nice. Colette'imiz hazır. Harika. Colette sonunda çıktı arkadaşlar ya. Vallahi yani çok uğraştım ya. otuzuncu levele kadar, otuz birinci levele gelinceye kadar canım çıktı yani. Burada şurada en sonda. Şu bakın. Şu var ya, şu ko- kötü Colette'yi, bunu almak için elimden gelen her şeyi yapacağım yani. Her şeyi. Bu sezonu oynamak istedim. Normalde ben çok oynamıyorum Brawl Stars'ı. Bu sezon oynamak istedim. Savaşçılardan kimler kaldı? Yükseltmek istediğimiz şu Penny'yi yükseltebiliriz. Yükseltelim. Sonracığıma burada yükseltmek istediğim bu kaldı. Piper. Piper çok oynamadım. Yani herkes güzel diyor. Surge. Surge'ü de çok beğenmiyorum aslında ama Surge'la beraber oynayabiliriz ya. Yani çok şeyim yok Surge'le ilgili. Ama şunu en çok oynadığım size göstereyim. Enderliğine göre. Dur, enderliğe göre. En çok oynadığımı size söylüyorum. Şunu çok oynuyorum. Mortis. Mortis bir. Bibi. Bibi ile çok oynuyorum arkadaşlar ya. Bibi bayağı sevdim. Yani yakın ama güzel yani. Bibi sevdim. Çok iyi. Ee, evet. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Colette'yi aldık sonunda. Colette'yi almak için zaten size gösterdim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ee, lütfen desteklerinizi bekliyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bu arada, bu arada Yusuf'a ve Aysun'a çok selam söylüyorum. Onları öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.